Merhaba değerli arkadaşlar. Tekrar sizinle bugün kısa bir video yapacağız. Bu video yapmamızın nedeni bugün Washington'da A B D Başkanı Donald Trump'ın zorla Zelenski'ye imzalattığı e, anlaşma, madenlere çökme anlaşması ile ilgili birkaç cümle kurmak istiyorum. Ee, Ukrayna'nın e, normalde Rusya yüzde kırkını madenleri Rusya'nın işletiyordu. Yani işgal etmemesine rağmen etki alanı olan bir bölgeydi Rusya'da. Rusya'nın etki alanı, yani yüzde kırk madenin de zaten Rusya'nın etkisinde olduğu bir ülkeydi Ukrayna. Ve Avrupa Birliği ve NATO üzerinden ve Ukrayna'nın şu anki Cumhurbaşkanı Zelenski üzerinden e, süreci iyi işlettiler ve Zelenski'yi önce sistematik olarak devletin başına getirdiler. Sonra Rusya ile savaştırdılar. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri NATO üzerinden e, belli bir süre Rusya ile Ukrayna'yı savaştırdı. E, amaçlanan bölgelerdeki mevcut bugün anlaşıldığı üzere e, milyonlarca ton titanyum, lityum e, ve uranyum madeninin olduğu bölgelere benim tabirimle çöktüler ve Rusya ile e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu madenleri birlikte işletecekler. Bu nadir madenleri e, dünyada gücün kendi süper güç olmak için kendi tekellerinde olmasını istedikleri için Çin'in, Çin'in bu alandaki etki alanını düşürmek ve etki alanını azaltmak amaçlı bu hamleyi yaptılar. Çünkü bu madenler gelecekte teknolojiyle alakalı her alanda çok önemli madenler ve dünyanın en büyük rezervleri bu. Bu alandaki dünyanın yüzde on birini barındıran bir bölge ve e, Amerika Birleşik Devletleri buraya göz dikmiş durumda ve Rusya ile anlaşılıyor ki pazarlıklı bir vaziyette bunu halletmiş bulunmaktalar. E, düne kadar e, Donald Trump Zelenski'yi indirmekten, iktidardan etmekten bahsediyordu. Bugün Zelenski imza atınca Trump Zelenski tarafına geçti ve Zelenski muhtemelen yine Ukrayna Devlet Başkanı olarak devam edecek. Bu şu demek oluyor: Zelenski koltuğuna karşılık Ukrayna'nın madenlerini sattı demek oluyor. Maalesef dünyada emperyalist sistem böyle devam ediyor. Böyle devam ettiği sürece de e, yani sonuç olarak e, mazlumlar acı çekecektir. E, ayrıca da e, bugünlerde ismi önemli değil bir dergide Donald Trump'ın K G B ajanı olduğuna dair daha önce de şüpheleri vardı. Çok ciddi bir yazılar ve makaleler, on sayfalık makaleler e, yayınlandı. E, İlk eşi üzerinden Çekya, Çek Cumhuriyeti kökenli ilk Trump'ın ilk eşi üzerinden bir K G B ile ilgili bağlantıların olduğunu yazdılar. Bugün Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin bu son olanlara baktığınız zaman e, çok da birbirine düşman olmadıkları anlaşılıyor. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum tekrar. Allah'a emanet olun.